Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve bugün arkadaşlar peyote avına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peyote avı iki videosu olacak bu ve hemen bir tane Peyote'un yanına geldim. Ayağımın yanında görüyorsunuz yaban yabani e, yabani domuz herhalde değişeceğimiz şey. Evet, basıyorum şu anda gördüğünüz gibi ayağımla. Onun sesi geliyor. Harita yerini şöyle göstereyim hemen. Şuraya şöyle yakınlaştırayım. Evet, buradayız arkadaşlar. Tamam. Yiyelim bakalım. Domuz olacağız. Afiyet olsun Franklin. Hmm. Neye dönüşecek? Ve ne yapabileceğiz onunla? Evet, domuz.
Oh, shit.
Normal domuz bir de.
Man, you kidding me? I'm a pig? Man, I love ribs, man.
Evet.
I ain't no pig.
<laughs> Koşalım. Domuzuz.
Franklin.
Hır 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 hır. <laughs> Abi kaç tane memen var senin?
I'm Franklin.
Kalk. Kalk.
This ain't funny, man.
Aynı anda yirmi tane çocuğun emzirebilirsin herhalde.
Uh-uh. I gotta stop with these damn drugs, man.
<laughs> Domuzuz, domuzuz. Hadi koş sen domuzuz. Birileri çıksa da saldırsak. <laughs> Zıplamıyor. Zıplasa güzel olurdu. Ha, şurada birileri var galiba. Pikniklerinizi bozacağım sizin. Ben geliyorum. Geliyorum. Bekleyin beni. Abla, abla. Sen niye tek başınasın? Tek başına piknik mi olur? İşte tek başına olduğun sürece sonra başınıza bir şeyler geliyor. Oo, ne kadar çok paran varmış bu arada abla. Abla öldün mü ya? Ölme abla, ben seni seviyordum ama abla ölme, ne olursun ölme. Abla uyansana abla. Abla. Lütfen ya uyan abla. Aa, aa, ben domuzum, her şeyi yerim. Tamam, bir sonraki peyota geçiyoruz. Bir sonraki peyotumuzun yeri şurası. Abi üstüme saldıracaklar gibi oldu bir an. Haritada göstereyim hemen size yerini. Neye dönüşeceğimizi hiç bilmiyorum. Şurada haritada yeri. Hemen şu ağacın dibinde. Basit bulunması. Yiyelim bakalım. Ah. Ne oldun sen?
Oh, oh.
Köpek mi?
What is your problem?
Abi normal bir köpek de değil bu ha.
Come on. What's the problem here? Someone must have a fucking problem. One of you stinking fools must have one.
<laughs> Çaptan farklı bir köpek.
I know you.
Zıplıyor mu?
I'm gonna fuck someone up.
I'm gonna fight somebody.
Evet, kavga etmek istiyorum diyor. Bana ne olduysa çok agresifleştim diyor. Birilerini ısırıp birilerini dövmek istiyorum diyor. Bu köpek şu anda öyle hissediyormuş. Bayağı iyi koşuyor yalnız. Ama kimse yok. Kime saldıracaksın? Sen buralarda ne arıyorsun tek başına? Ben onu anlamadım köpecik. Tik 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 tik. <laughs> Zıpla. Oh, oh. Oh desene bir kere daha oh desene, çok tatlı oldu. <laughs> Dedi la. <laughs> Ha şurada şey var. Rabbit var. Rabbit. Aha. Aha. Saldırdı vallahi. Saldırmaz sanıyordum ama. Öl ölmemiş miydi o? İki kere saldırdı. Oo. Tamam. Daha çok vahşileşmeden bir sonraki peyota geçelim arkadaşlar. Bir sonraki peyotta kuşa dönüşeceğiz. Herhalde ses öyle geldi. Haritada hemen yerini göstereyim size. Şurası tam olarak haritamızda. Teleferiğin yanında. Şunların asılı. Hadi yiyelim bakalım. Kuşla bir kere uçma şansımız olmuştu ama beceremedim ben onu. Hemen ölmüştü. Bari bu kuşla iyice uçalım. Kuşların ne hissettiğini merak ediyorum. Ne düşündüğünü. Belki konuşur ha.
Oh, why you do that?
<laughs>
Oh, ooh, fuck.
E ne yapıyor ya? Ha, ha hold E, tamam, o çıkmasıymış.
Oh, no. It's okay. It's better than roaming the damn streets.
Left shift take off when flying.
I'm a badass.
<laughs>
I'm a badass bird, that's what I am.
Abi uçak gibi mi kullanılıyor bunlar? Ben anlamadım ki bu olayı. Bir kuş daha gitti ya. Bir kuş daha gitti. Ne kadar beceriksizsin bu kuşlara gelince. Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim falan diyordu. Kuşlar öyle mi hissediyormuş en azından o kuş. Bir sonraki peyottayız. Hemen yerini göstereyim. Şurası dostlar. Ee, su altındayız bu sefer de. Umarım ölmeden hemen yiyebilirim. Şu noktada ee, hangi balığa dönüşeceğiz hiç emin değilim. Ama bakalım. Dön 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 dön. Yiyelim. Yiyelim. Ye. Heh, yetiştik. Süper. Su altında yiyor abicim. Dışarı çık öyle. İğrençsin Franklin. Umarım güzel bir balıktır. Aa.
Oh, shit.
<laughs>
No, not shit.
No, no. <laughs>
Shit. Why you so stressed, fool?
Çok streslisin diyor.
Life is cool.
Hayat çok güzel.
Life is real cool.
<laughs>
Look at you.
<laughs> Balıkların kafası.
What could stress you out?
Bak kendine bak diyor.
Nothing.
Seni hiçbir şey strese sokamaz diyor.
Nothing could stress you, dog. You're the coolest cat in the sea.
<laughs> Sen en rahat, en sakin hayvansın diyor sudaki.
Cat? Yeah, right.
Cat mi kedi mi dedi yoksa? Abi hayvan değişik ya. <laughs> İsmini unuttum da ben bunun ama güzelmiş. Aşağıdan tatlı, yukarıdan korkunç. Evet, biliyorsunuz bu hayvanın bir efsanesi vardır. Efsanesi dediğim bir hikayesi vardır. Dünyaca ünlü bir tane adam vardı. Ee, hayvanlar çok seven ve insanları hayvanlar sevmesi için teşvik eden, insanların hayvanlarından korkması gerekenleri anlatmaya çalışan, özellikle vahşi hayvanlardan bahsediyorum. Onlar savunan bir adam vardı. Timsahlarla beraber işte takılan, ne bileyim aslanlarla falan. Ee, ve onu bu hayvan öldürmüştü. Ee, onunla beraber bir havuz içine gösteride, e, gösteri esnasında hem de havuz içine dalmıştı. O da ona sokmuştu. Şu arkasında biliyorsunuz bıçaklar varmış. Elektrikli hatta o hayvandaki öyleymiş. O bıçağını sokuvermiş ve o adam orada havuz içinde ölüverdi. Böyle bir hikayesi var. Yani bu hayvanı gördüğümde aklıma ilk gelen şey oydu. Yani hayvanlar çok seven bir adam, çok savunan bir adam yine hayvanlar tarafından öldürüldü. Çok değişik değil mi? İronik deniliyordu galiba o lafa. İronik diye bir şey olması lazım. Evet, öldü. Tamam. Bir sonraki hayvana geçelim arkadaşlar. Ama şunu bir görelim, nasıl hissedecek, nasıl hareketler edecek. Hadi. Ne oldu simsiyah? Aha. Ha, balıklarda standart herhalde. Şu yüz ifadesi çok garip ama. <laughs> Hadi yukarı çık bakalım. Tamam. Bir sonraki hayvana geliyoruz. Şimdi geldik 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 arkadaşlar. Vahşi e, leopar tarzı bir şeye dönüşeceğiz gibi geliyor sesinden anlaşıldığı üzere. Şurada yeri de hemen şu tarafa gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, yeri için. Hemen yiyelim bakalım. Merak ediyorum. Çita mı olacağız acaba? Hmm. Animasyonlar da hep aynı yalnız.
Oh, oh.
Franklin. Yo. Aa, köpek oldu. Evet, kendinden pek emin olmayan bir köpek. Kendine pek güvenmeyen bir köpekmiş bu. Nerede nasıl oturacağını kalkacağını hep ee, düşünüyormuş falan. Böyle enteresan bir huyu varmış köpeğin. Yani Franklin köpeği tarif etmesine bakılırsa tabii ki de. Doğada ne iş var onu anlamadım köpeğin. Sen bir köpeksin abi. Şurada bir araba var. Acaba birileri var mı? Ha? Aha. Hayır. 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 Bir şey olmadı sana. Aferin. Bir köpek almak istiyorum ben ya. Eve kedinin yanına bir tane dost lazım ya. İleride bir tane köpek edineceğim ben. Hey, kimse yok mu arabada? Şu arabayı kullanayım ben. Yok, öldün deme artık. Yok yani. Ha.
Zıplasa keşke, üstüne çıkardım. Hav. Hav. Aa, ısırmıyordu, saldırmıyordu hiçbir şeye bu. Bayağı bildiğin dost canlısı bir hayvan. Hav hav. Evet, bu kadar köpeklik yeter. <laughs> Ne olacak acaba? Tahmin edin bakalım. Çünkü ben de bilmiyorum. Ses gelmedi daha. Ama peyotu bulduk. Şurada, şurada. Hemen şurası noktası. Şu alanda. Yiyelim. Enteresan bir ses var. Bari bu çiti falan olabilir mi? Kuş değildir çünkü. Çok yüksek değil buralar. Kuş olması için.
What the hell?
Ama kuşuz.
Wow.
Vay. Bildiğin simit yiyen kuşuz biz.
Man, just wow. And I mean wow.
Kusuz. Hadi uç artık.
This is, and this is pretty damn weird.
Ha. Aynı uçaklardaki gibiymiş kontrolü sanırsam.
This is really pretty weird.
Şöyle beş.
I'm a damn seagull.
sekiz yok değilmiş ya, normalmiş.
Okay. I can live with that.
Sıçalım.
Fly and just shit everywhere. Cool.
Her yer sıçmak istiyormuş bu hayvanda. <laughs> Space ne yapıyor? Şuradan şöyle dalalım abi. Kuş bakışıyla. Hayır hayır yüksel, ne yapıyorsun? Dur. Biraz alçal. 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 Yeah. Fıçı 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 fıçı. Sıfıra sıfır. Woohoo! Güzel oldu. Güzel oldu ya. Birazcık daha eğilebilir miyiz? Aa, eğildik. Biraz daha. Biraz daha. Hayır girme. <laughs> Abi çok güzel değil mi ya? Şu yansımalar falan da acayip. Dön dön, drift. Drift atalım. Bir balık olsa yerdik herhalde. Kapardık bir balık olsa. Ne güzel manzaralar var kuşlarda. Uhu. Mutlu musun la? Mutlu musun dostum? Birazcık daha yükselsin. Merak ediyorum nereye kadar yükselebilecek? Ay'a falan <laughs> çıkıyormuşuz. Hala devam ediyor ya. Bütün kuşlara taş çıkarttı vallahi bu kuş. Evet, askeri üste görünüyor oradan. Evet, bu kadar çıkıyormuş. Tamam, artık gidemem dedi. O zaman aşağı doğru iniş. Hızlı bir iniş. Hızlı bir iniş. F P S M'de olaydı iyiydi be. Suya o giriş anını çok merak ediyorum çünkü. Dün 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 düş. Dün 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 dün. Aha. Ah, aslında Thug Life yapacaktım ama döndüremedim. Döndüremedim. <laughs> Ve geldik bir sonrakine. Ne olduğunu bilmiyorum. Ses daha gelmedi. O yüzden hemen size haritada yerini göstereyim. Şurada hemen akan nehrin yanında. <clears throat> Şelalenin yanında şöyle nehir diyorum. Taşın üstünde. Köpek sesine benziyor. Sanki azıcık geldi az önce ama. Buralarda da köpek ne bileyim biraz garip yani. Gezer mi gezmez mi tartışılır bir konu da.
Oh, no. This some fool's idea of a joke?
Abi ya.
For real.
<laughs> Bence de.
Man, I ain't laughing. It seems like I'm laughing.
Ben gülebiliyorum diyor.
You laughing? <laughs> Man, screw you.
Sen gülüyor musun diyor. <laughs> Abi pudil olduk. Bakımlı bir pudil. Evet, direkt aileye gidelim. Ailen nerede sen? Başka hiçbir düşünce yok mu? Sadece gülüyor mu bu hayvan? O mu yani? Ne var? Aşağısına geçmesi lazımdı ama. Kalkmıyor da. Ha, kalktı. Evet, şöyle geçelim. Yok, geçemiyoruz. Aa, niye dikkat etmiyorsun abi sen? Hayvan katili. Lan insenize biriniz, bir evlatlık edinin ya. Aç şu kaputu, kaputu atlayayım. Abi kaput aç. Aha, kaput açsana dedim sana. Aç kaputunu. Tamam, artık beni alman gerekiyor. Beni hastaneye götür gibi evde bakman lazım bana. Lanet olsun, kimse bakmıyor. Sanırsam kaz ile uğraşacağız. Ee, yeri şurası. Haritada hemen gösteririm size. Şurada yeri. Önünüzde tünel var gördüğünüz gibi. Şurada da ağaçlar var. Hemen onun yanındaki çalıların yanında duruyor. Sesini duydunuz. Ben kaza benzettim ama sesini tam olarak kaz da değil tabi. Yani bir kuş tipi olduğu kesin ama.
Shit.
Ne?
Oh, shit.
Ne?
Oh, wow.
Ah.
This, this, I'm a fucking cat.
Abi kedi sesi hiç yoktu ki.
I'm a fucking cat.
Meow. Cat.
Can you believe this?
İnanamıyorum. Kedi oldun.
Me fucking ow.
Bu arada niye Türkçe yok?
A cat.
<laughs>
I'm a fucking cat, man.
Bir güncelleme falan mı geldi acaba?
This shit rocks.
Evet, çok cool diyor.
Shit, I rock.
Hey. <laughs> Kaşınıyor. Saldırmıyor bu kimseye. <laughs> Dur. Ya niye first person koymamışlar şu kedilere, köpeklere, hayvanlara genel anlamda?
Mari gel. <laughs> Bak bak surata bak. <laughs> Aa, çok tatlı ama. Geldik bir sonraki peyotumuza. Şehir dışında e, Trevor'ın yaşadığı alanlarda, köyün içinde böyle sakin, değişik bir havası olan yerler diyelim. Abi neydi o? Sanki evet, ineğe benzettim sesini de şurada yerde. Şöyle şuralardan örnek alabilirsiniz. Şöyle bir açı vereyim size. Evet, yiyelim bakalım. İneğe benzettim de sesini bakalım, inek mi? İnekse zaten biliyorum, yabancı bir hayvan değil. Kullanmıştık ineği. Yani modla beraber yaptık biz de bunu ama yiyelim peyotu da.
Oh, oh.
Evet, dediğim gibi. Aha.
What you done, Frank? You become a woman? You become a woman, cow?
Evet, inek.
What the fuck, man?
<laughs>
You gone and done that?
Ot yiyebiliyor muyuz acaba?
You fool.
Onu merak ettim.
Now you gotta eat grass. Not smoke it. Now you gotta produce milk.
Ne yiyor?
Not drink it. Shit. Times change. Not good, man.
Hadi çimene gidelim. Yemi, yiyor mu merak ettim. Yeşil yeşil bak. Ya yemem diyor. Niye yemiyorsun? Niye ama? Yemen lazım. Hmm, hmm. Tamam. Ne yapalım seninle biz? <coughs> Bilemedim senin ne yapacağımızı. Kurban kesebilirdik ama. Kurban da gelmedi daha. Şöyle iki bacak. Hah, şöyle dur. Ne güzelsin sen öyle. Hmm. Şu surata bak. Hangi taraftan geliyor tren? Şu taraftan sanki. Evet. Hadi gel. Sen mi ben mi daha güçlü? Hadi gel. Kaç! Abi kaç. <laughs> Kaçmıştım ama ben kaçmıştım, lanet olsun. Vallahi öküzün trene baktığı gibi baktık ha. Hemen size yerini göstereyim Peyot'un. Şöyle bir yerde arkadaşlar. Etrafını da göstereyim. Şuraya tam zıttına bakarsanız şöyle ağacın dibinde. Tam da şöyle yarı kurumuş bir ağaç var yanında. Şurada anten var. Falan filan yani. Bu tarafta dağlık. Yiyelim. Ne olacak sana şimdi?
Değişik değişik hareketler yaptı ve yedi.
Whoa, shit.
Evet, şimdi yabani domuz olduk.
What the fuck is going on? What the fuck is this? Man, this ain't good right here.
İyi bir şey değil diyor.
This ain't good at all, dog.
<laughs> Genel olarak kötüyüz diyor durumda.
Man, I'm a fucking pig.
<laughs> Evet, domuzsun.
I'm a pig, man.
Domuzsun.
Fuck. I ain't no pig. I'm a boar.
Evet. Domuz değil, aynen yabani domuz.
Man, I don't wanna be no fucking boar.
Aha.
I wanna be me.
Saldırıya geliyor. Bakar mısın şuna? Lan niye saldırıyorsun? Ben sana bir şey de yapmadım ha. Bak insanların kendisi saldırıyor. Ha, bayağı atak yapıyor. Bayağı bir saldırgan ha bu. Lan sen bana niye saldırıyorsun lan? Vallahi yerim senin kafan ha. Ye lan. Au. Yani makineyi de bıraktı, çalışıyordu ne güzel. Polisler de bizi arıyor ne güzel ha. Lan sen makinene. Vallahi inşaat alanınızda yürürüm sizin ha. Zıplasa güzel olurmuş. Hop. Ha gel gel. Bir tekme de indirdi. <laughs> Tabii canımız az kalmıştı, ondan oldu. Zorlu bir yerdeydi inanın. Ee, şurada bir yerde. Haritayı tam açamadım ama kusura bakmayın. <clears throat> Şuradan şöyle geldiğinizde şöyle iyice alabilirsiniz. Şu evden misal şöyle neredeyse düz bir şekilde. İki tane ada var. Ee, şurada şu an kısmen olarak bir tanesi gözüküyor. Şurada da bir tanesi var. Onların parçası olarak şurada küçücük bir taşlık var. Ada diyorum, taşlık hepsi de. O taşın üstündeyiz hemen şurada gördüğünüz gibi. O da büyük iki tane ada gibi şeyler. Bunlar işte peyote da burada. Hemen yiyelim. Hava da kötüleşti. Ee, kuş olacağız. Sesinden anlayacağınız üzere. Ne kuş olacağız ama? Baykuş. <laughs> Hadi çık.
Oh, oh, wow.
Oo.
Whoa.
Bildiğin kartal olduk biz ya.
Wow.
Abi kalk.
This is incredible.
Of, az kalsa öldürüyordum ha. Bunu da öldürüyordum.
Man, better not be on them drugs. Just hope I'm not on them drugs.
Evet, sıçıyoruz.
I really, really hope.
Ha, bunu ayağı falan, ha, ayağını toplamış ayağını. Bu peyotu da göstereyim size. Yeri biraz zor bulundu. Şöyle öncelikle şuradayız. Gördüğünüz gibi. Evlerden birazcık uzak. Biraz dediğim şu evler orada. Şurada bir tünel var. Ee, su akıp giden bir tünel. O tünelin yanına geliyorsunuz ve şurada sol tarafında. Yiyelim. <clears throat> Eve yakın olduğumuza göre tabii ki de e, evcil hayvanlardan bir tanesine dönüşeceğiz gibi geliyor bana.
Ne olduk? Ne olduk? Neye dönüştük?
Oh, no, man, no, no.
Yani tahmin ettiğim gibi.
Man, you ugly.
Yağmur da bayağı yağdı. Hava kötü.
You real ugly.
Ne kadar hızlı koşuyor.
You. You got it. This ain't good. You angry?
Sen sinirli misin dedi.
You angry? Angry, ugly, and small.
Sinirli misin? Belki de çok çirkin ve küçük diyor.
But I bet some people love me. Yeah. I bet they do.
Ama yine de beni birçok insan, bazı insanlar seviyor diyor.
In fact, I don't know why you had to get so damn personal.
<laughs> Abi hayvanların kafasını çok sevdim ya. <laughs> Ya yüzüyor olması lazım normalde hayvanlar. Niye böyle bir şey yapmışlar? Bir köpek ile karşı karşıyayız sanırım tekrardan. Ee, bunun haritadaki yeri de şurada arkadaşlar. Şuraya yakınlığa geliyorsunuz. Ve şu manzaraya bakın hemen. Ev, büyük bir taş, hemen önünde peyot var. Arka tarafta şöyle Vinewood yazımız var. Ve yiyelim. <clears throat> Yani sesi köpek gibi. Evet, duydunuz. Köpek. Köpek is coming. Hangi köpek ama? Bir sürü köpek oldu. Niye bu kadar çok köpek yapmışlar?
Oh, whoa.
Ha, bu köpek değil.
Oh, oh.
Bu köpek değil.
Whoa. Nice coat, Frank. Is it new?
Ko.
No. I've always had a full fur coat.
<laughs> Üstündeki yerimde. <laughs>
Just like every other damn dog. But you ain't a dog. You a gangster.
Neydi bu? Gangsta mi?
No, not no more. Now I seem to be a dog.
<laughs>
Look at me.
İn. İn arabadan.
How's that?
İn arabadan konuşacağız.
Seems okay, I think.
İn dedim. İn. İn konuşacağız. İn, parmak göstermekle olmuyor.
Another yoga class.
İn hadi, bana ne sen yogandan. İn arabadan. Yine parmak gösterdi. İnsene lan. Bak bak bak. İn diyorum sana. Aa, terbiyesiz. Terbiyesiz. Sen de mi inmeyeceksin arabadan? Ha?
Hey, come on, please!
Sen de mi inmeyeceksin? Herkes ne kadar sinirli bugün ya. Bak bak bak. Ulan bastı gitti ya, bastı gitti. Abicim insanlık ölmüş. İki arabayı test ettik ve hepsi sinirli. İnsanlık ölmüş. Bitmiş. Eto bitmiş, evet, kaza yaparsın işte öyle. İşte öyle kaza yaparsın. Abi dur. Sen de mi aynı şekilde sinirlisin bana karşı? Sen de mi parmak göstereceksin? Ha?
Sure, take your time. Kill, serious.
Sen de mi parmak göstereceksin? Evet, aferin sana. Motherfucker diyor bir de. Annesi gelse ne yapacaksın? Yapacaksın mı cidden annesi gelse yani?
Evet, basıp gidiyorlar. Hiç affetmiyorlar. Hey jip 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 jip. Abi. Hep zenginler. Hep zengin. İkiniz de mi sinirleneceksiniz? Merak ettim. Ha? Ferrari'yi çekmişsiniz altınıza. Ya ısırırım. Çıksana bir çıksanıza. Evet arkadaşlar, burada bir bölüm sonlandırıyorum. Ee, peyote avı iki numara bitti. Ee, herhalde üçüncüde de bitirmiş oluruz bütün peyotları. on sekiz tane bulduk toplamında, hatırlamıyorum. İlk bölümde ya beş ya altı tane buldum. Ee, ve bu bölümde daha fazla on iki tane falan oldu sanırsam. Ve geriye e, dokuz tane kaldı peyote avından. Burada bir bitir, bitireceğiz. Bir sonraki bölümde umarım bütün peyotları bulurum diye düşünüyorum. Geri kalan zaten az kaldı. Kim konuşuyor ya? Biri konuşuyor. Dur şu kapanışı yapayım ya. Size ne oluyor ya? Size ne oluyor? Ben anlamadım. Dur. Dur dur. Abi silahımız falan niye yok bizim? Aa, bir dakika. Tamam. Yalnız hiçbir şekilde silah değiştiremiyorum. Alamıyorum. Anlamadım. Geliyorum. Dur bekle bekle. Tekmeleyeceğim lan size. Silah yoksa bile tekmeyle öldüreceğim size. Siz ne ayaksınız lan? Geliyorum geliyorum dur. Ulan size. Ulan gelişine şöyle. Ne oldu lan? Hani yukarıdayken konuşuyordunuz ha? Hani ben yukarıdayken çok basit ha? Her şey küfür ediyordunuz oradan. Cocksucker falan filan. Çok ağır laflar onlar. Salak seni. Hadi bana eyvallah. Lan gidişim böyle olmayacaktı ama. Evet, bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.